Merhabalar. İkinci tencere videomuzda karşınızdayız. Biliyorsunuz daha önce granit tencere sipariş etmiştik Trendyol üzerinden bir satıcıdan. Birlikte kutu açılımını yapmıştık. Ancak teşhir üründü bize gelen. İsterseniz o videomuzu izleyebilirsiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden Karaca'nın indiriminden tencere almaya cesaret ettik. Bu cesareti nereden aldık? Tabii ki Karaca'nın biliyorsunuz Kasım indirimleri var. Özellikle bonus karta indirimleri var. Gerçek elmas kristalleriyle biodiamond serisinden çok memnunlar. Tabii biodiamond da kendi içinde ayrılıyor. Bu Power olan seri. Bizim almış olduğumuz bu biodiamond Power sekiz parça. Normalde yedi parça olan tencere setleri sekiz yüz lira civarındayken internet üzerinden bunu sekiz yüze peşin fiyatına üç taksitle ve bankamızın da yapmış olduğu artı taksitlerle alabildik. Bakalım şimdi kutu açılımını yapacağız. Umarım güzel bir tercih <laughs> yapmışızdır. Bu arada bu bize Bovo Kargo ile geldi. Tam yirmi dört saatte aslında teslim edildiğini söyleyemem. Aynı gün içinde teslim edileceği söylenmişti. Ben sabah on gibi sipariş etmiştim. Ertesi gün akşam beş gibi elimize ulaştı. Ama Bovo Kargo'nun şöyle güzel bir yanı var. Adım adım kargonuz neredeyse onu takip edebiliyorsunuz. Ben çok memnun kaldım. Ama genel olarak internet üzerinden Bovo Kargo'ya baktığınızda olumsuz yorumlar da görebiliyorsunuz. Bunun için söylemek isterim ki Bovo Kargo ürünümü güzel bir şekilde elime ulaştırdı. Baktığımızda kutunun orijinal hiç açılmamış halde bize gönderildiğini görüyorum. Dolayısıyla Karaca'nın oldukça güzel bir şekilde bize ürün seçtiğini düşünüyorum. Yani teşhir ürün olmadığını görebiliyorum. Çünkü hiç açılmamış paketi ya da sonradan paketlenmemiş bu. Bayağı fabrika çıkışı halinde. Biodiamond serisi zaten çizilmelere karşı dayanıklı ve bulaşık makinesine girebiliyor ama on yılda garantisi var. Ben Karaca'dan genel olarak memnun kaldığım için yeniden Karaca'dan bunu almakta çekinmedim. Aldım. Evet, şimdi sizinle birlikte bu kutumuzu açıyorum. Şuradan başlayayım. Gördüğünüz gibi bayağı kalın naylonu fabrikadan çıktığı haliyle. Evet, şimdi kutumuzu açıyorum. İlk açılımı yapmak gerçekten çok heyecanlı. Daha önceki videomuzu izleyenler bilirler. Bir tenceremiz mesela böyle hiç poşetli falan değildi. Görüldüğü üzere kulbu bile takılı değil. Aa, nazar mı değdi acaba? Kulbu böyle konulmuş ama bir diğer kapağın kulbu takılı. Bunun neden kulbu takılı değil bilmiyoruz. Devam ediyoruz. Bu sekiz parça demiştim. Yani diğer setlerden ekstra olarak bu küçük sahan tavası var. O yüzden bunu aldım. Aslında ihtiyacım yoktu ama bu fiyatı vermişken tabii bu minik tavanın da olması benim için artı bir şey oldu. Oldukça güzel görünüyor. Yani hiçbir çizik yok. Zaten kullanıcı yorumlarına baktığınızda özellikle tavasının saplarının böyle metal olması ve hiç rengini atmamış olması, fırına da girebiliyor olması dolayısıyla çok tercih etmişler. Genelde herkes annesine de bir set hediye olarak <laughs> almış bunu kullananlar. Oldukça memnunlar. Bakalım. Şimdi kapakları da açarak ilerleyeyim.
O bir tanesinin kulbu takılı değildi. Evet, gayet güzel. Mesela diğer tencere setimizde şu hava deliğinin bu metal çerçevesi. Gerçi o silikon kapaktı. Onu iade ettikten sonra silikon kapakla ilgili bir takım araştırmalar yaptık. Sağlıklı olmadığı ile ilgili. Biz de ikinci tencere seçimimizde sizin yorumlarınızdan yola çıkarak silikon kapak tercih etmedik. Bu minik tenceresi. Detaylıca şöyle göstereyim. Hiçbir çizik yok. Oldukça güzel görünüyor. Çok kaliteli duruyor. Gerçekten bu kadar beklemiyordum. Bu minik tencerenin kapağı. Hemen kapatalım. Bakın kapak da gayet güzel oturdu. Şimdi bu büyük derin tenceresi. Detaylıca bakıyorum. Şurada birazcık bir ton farkı var gibi, hafif var mı yoksa ışıktan mı öyle bilemedim. Bunun da kapağını kapatıyorum. Tam oturuyor kapak. Çok harika. Garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıktı. Evet, pilav tenceremiz. Ben aslında <laughs> daha güzel pilavlar yapabilmek için tencere arıyordum. Bilmiyorum, bakalım, umarım başarılı olur. Çok güzel görünüyor. Pilav tenceresinin kapağıydı o. Kapağına kulbunu takalım. Onu da bir denemiş olalım. Tüm parçaları var. Şöyle nasıl takmamız gerekiyormuş? Şunu. Evet. Bilmiyorum, belki kutuya sığmamış olabilir ya da darbe almasın diye çıkarmış olabilirler ama herhangi bir problem yok. Onların takıp gönderdiğiyle benim monte etmem şey değiştirmedi. Evet, yine tencereye tam olarak oturdu. Hiçbir problem görünmüyor. Bu videoda çok mutluyum. <laughs> Geçen videodan sonra. Evet, bu da büyük tavası. Oldukça ağır malzemeden yapılmış. Ben koyu renk tercih ettim. Normalde altın sarısından çok hoşlanan biri değilim ama maalesef diğer seri, yani gümüş rengi olan serinin tasarımı daha farklı. Ama onu bulamadım. İnternette de bitmişti. Mağazada da bitmişti. Onun indüksiyonlu ocaklar için olanı vardı ve o maalesef çok daha pahalıydı. O yüzden bunu tercih ettim. Ama dediğim gibi kullanıcı yorumlarında bu sarılarının atmadığını, rahatlıkla kullandıklarını söylemişler. Bakalım, ben de kullanacağım. Umarım uzun ömürlü olur. Genelde tencerelerimi bulaşık makinesine çok koymamaya çalışıyorum. Ya da çelik tencerelerimi koyuyorum sadece. Nadir koyduğum için uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. Günlük kullanım için aldım. Karaca'ya fabrika çıkışlı bir ürün gönderdiği için teşekkür ediyorum. Bu arada ben bunu direkt Karaca'nın kendi web sayfasından aldım. Aynı ürünün iki farklı fiyatı vardı. Bu sekiz parça aynı tencere takımı sekiz yüz doksan dokuza da satıştaydı. Bu da internete özel yüzde on bir indirimli şekilde yedi yüz doksan dokuza satılıyordu. Ben onu tercih ettim. Acaba farklı gelir mi <laughs> ya da görselden farklı bir şey mi gelecek diye biraz açıkçası tedirgindim de ama aynısı geldi. O yüzden şimdi çok mutluyum. Teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Özellikle tencere seçiminde bizleri yönlendirdiğiniz için. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli, çok değerli. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.